Evet arkadaşlar, bir Fallout bölümünden daha merhabalar. En son kaldığımız yer burasıydı. <laughs> Evet. En son burada kalmıştık. Ne yapıyorduk? Şu adamla konuşmuştuk. En son şu gerizekalıyla konuşmuştuk. Şu giden var ya. Mal mal yürüyen var ya. Onunla konuşmuştuk. Prime doğru gidecektik. Bakalım görevimize bir şey yapalım. Bir görev kontrol yapalım. Nipton aracıyla Novaca git. Pardon, Prim diyorum. Novaca gidecektik. Novac neredeydi? Buradaydı. Oraya doğru gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Bu da kimmiş? Bir dakika. Ha, bunda bir şey yok. Bu çapulcu ya. Bunda hiçbir şey yok. Dur bir dakika, şurayı bir açalım. Burada kim varmış, ne yokmuş. Her yeri kontrol etmemiz lazım. Yaşamak için kontrol etmemiz lazım.
I'm your host, Mr. New Vegas, and in case you're wondering if you've come to the right place, you have. I've got news for you. Rumors persist about a super mutant refuge nestled high in a ski lodge to the northwest.
Hurda metal.
If you should find it, do not, repeat, do not feed the little super mutant for taking the bunny slope.
Bak ya, bak ya, bak ya. Şimdi biz bunu şey yapsaydık, bu bizde geliyordu ya. Bu şey bu.
The preceding segment was sponsored by the Super Rush.
Eddie ya, Eddie. Bu biz de yanımıza alıyorduk bunu ya. Vay anasını satayım. Bir 65 şeyim olsa alırdım. Burada bir yaşlı bir bunak olması lazımdı. Bunak neredesin bunak?
You ever said love someone when it wasn't quite true?
Dur şurada biraz yatayım. O zaman hırsızlık yapalım biraz, değil mi? <laughs> Al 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 al. Yes ya. Bakalım, vay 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 vay. Şişe kapağı al. Al. Mermi al. Tamam. Hırsızlık yapmayı çok seviyorum ya. <laughs> Mükemmel bir şey. Bakalım neymiş bu hayvan. Tereyağı, güveç. Güveç en sevdiğim. Al bakalım, al al al. Tamam, şu anda başka bir şey var mı? Tamam, yok başka bir şey. Tamam, adamı bir güzel soyduk soğana çevirdikten sonra, soyup soğana çevirdikten sonra, soyduk soğana ne anlamadım gitti. Yolumuza devam ediyoruz sevgili beni izleyen dostlar, kardeşler, arkadaşlar. Evet. Şu NCR'a hiç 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 uğrama NCR'a. NCR denen dangalaklar yüzünden zaten bu dünya bu hale geldi. Bu NCR var ya, NCR. O NCR'ın ben ta amına koyayım. Neyse. Küfür etmek istemiyorum. Küfürlü bir video yayıncılığını istemiyorum. Küfürlü video yayıncılığı istemiyoruz. YouTube'da küfürlü konuşan hiçbir insan istemiyorum. Herkes düzgün konuşsun aga.
Evet. Bakalım bizim uyku durumumuza bakalım ya. Ne olmuş ne etmiş bizim adamın şeyini halde. Ha, bu genelde de sizin gruplar halinde şeyiniz var. Mesela barut ekibi bir tarafından seviliyoruz. Ama güzel baharlarda sevilmiyoruz. <laughs> Tamam. Duruma bakalım. Açlık, uyku. Tamam, şu anda pek fazla bir sorunumuz yok. Normalce doğru yolumuza devam edelim. Bak. Dur dur bir dakika, bir şeyler yiyip içelim de sağlığımız artsın. Bak radyasyonu arttırıyor ya. Hay anasını satayım. Tamam, sağlığımız artmış durumda. Çünkü neden biliyor musunuz? Au! Akciğerim ağrıyor ya, yemin ederim. Dünden beri akciğerime bir şey girip çıkıyor. Yani öyle bir sanki bir şey girip çıkıyor yani. Aynen öyle bir şey. Şu ilerideki evin orada haydutlar vardı bildiğim kadarıyla. Ben oyun oynadığım için önceden biliyorum. Evet biliyorum, oyun oynadığım için. Tamam bir dakika dur. Gizli gizli gidelim şuraya. Ne olacağı belli olmaz. Benim silah bakayım, benim hangi silah elimde şu anda? Şey elimde. Yakıcı. Elime bir geniş palayı alayım da ben aga. Aniden gidip şunları arkalarından keseyim ya. Aman görmesin bizi aman. Uy, adamın kafa gitti ya la. Ay. Bak biri daha geliyor baba bak. Kapışmalarını izleyelim bari. Dur o gelene kadar ben de elime şey alayım. Nerede benim? Ha 9 milimetre. Ha tamam.
Bak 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 bak, dur bakalım dur. Onun da mı kafa gidecek? Senin de mi kafa gidecek? Hadi kapışmıyor musunuz hadi. Hadi seni hadi. Hadi. Evet siz. Adamı tek mermiyle aldılar ya. Dur o zaman yavaştan bizi bir arkadan dolaşarak. Burada ne yazıyor aga? Burayı keşfettik. Neresiymiş? Nevada Karayolu, Devriye Karayolu. Nevada Karayolu, Devriye Karayolu. Wish was at the Sierra Madre. Ne dediğini bilmiyorum ama iyi bir şeyler dediği kesin. Kesin iyi bir şeyler demiyordur, pardon. Ya ben gidip kapışayım şunlarla ya valla. Bismillahirrahmanirrahim, çıkıyoruz hadi. Fuck you. What the fuck is that motherfucker? Bir görmeseydin ya la. Aman koyayım ya. Bir tane bile vuramadım.
You like that?
Yo yeah like that. Kafadan alacağım seni. Lan nasıl vuramıyorsun ya? Adam olun oğlum, biz böyle adama indiririz aşağı. Erkek kadın dinlemeyiz. Adamı indiririz böyle. Hadi bak dur duralım. Ah. Diğeri zırh. Alsak mı ya la? Satarız. Yok ya, almayacağım. Diğeri azmış. Aha bu güzel. İyi bu. Tamam bunu arayalım. Nerede o bizim bu eleman? Ha. Bir şeyleri şey yapalım ya. 10 milimetre tabanca bizim. Neyse. Dur dur. Şeyleri de kontrol edeyim de ben içeri gireceğim sonra. Bu ölenleri de kontrol edeyim. Kafaya bak kafaya. Al al.
NCR parası al. Satır yok, gerekmez. Steam bak al. Şimdi bir dakika biz şey yapalım ya. Şu 9 milimetreleri. Heh, 9 milimetre iyi oldu, tamam. Bismillahirrahmanirrahim giriyoruz. Fuck you'dan giriyoruz. Fuck you yazan yere giriyoruz ve şimdi içeride bir sürü şey karşılayacak bizi galiba. Oğlum öcü gibi tipiniz var lan. Öcü gibi. Allah belanızı vermesin. Saça bak ya. Senin ben vuracağın şey. Gel lan, neredesin? Kaçma kaçma. Aa! Alttan bir şeyler bana saldırıyor ya. Alttan bir şeyler vallahi bana geliyordu. Alttan tak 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 vuruyorlardı bana. Şak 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 şak. Korktum bir korktum. Dur bir dakika. Bunda neler varmış? Kurşun boru, psiko. Al bakalım. Naked. Şey, hiçbir şey de yokmuş ya. <laughs> Eziyorum gördün mü? Çık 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 çık. Böcek gibi eziyorum. Bakalım. Oo, oo. Bayağı doluymuş bu ya. Al al hepsini al. Kupa 3 ne işime yarayacak? Sinek 9. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin ya. Adam tuvaletten sifondan su içiyor. Ne biçim bir insanım lan ben. Tövbe estağfurullah ya. Dur bir dakika dur dur. Bir tane deneyeyim de. Kolay mı? Çok kolay. Direkt açtık. Heh, iyiymiş. Ezelim ya şeyleri ezelim. Al şunları, dur bir dakika şu. Burada yok mu Steam kutusu falan? Neyse çıkıp gidiyorum ben o zaman. Bu muymuş yani buraya girmemin? Şu kitaba bakalım. Kitap neymiş ya? Nerede o kitap?
Kitap aldık okuyamıyorum ya. Neyse neyse, şu anda başka türlü işlerim var. Ben çıkıyorum buradan. Aa, ananız, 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 ananız. Akciğerim ağrıyor ya, ananı. Vallahi akciğerim ağrıyor. Yarın bir doktora gideyim ben ya. Bir ciğer filmi çeksinler. Acayip çok ağrıyor. Vallahi acayip çok ağrıyor. Vallahi acayip çok ağrıyor ya. Ha bak burada da şeyler vardı. Hatırladığım kadarıyla ateş saçan yaratıklar vardı böyle. Akrebe benziyor böyle değişik bir şey. Yani onları biliyorum. Onların burada olduğunu biliyorum. Onların burada olduğunu bildiğim için dikkatli gidiyorum. Ha şunlar işte. Bunu kullanmayayım ya. Başka bir silahım yok mu böyle daha bir şey? Serseri tüfeği kullanayım ya. Hazır zaten bu fazla şey güçlü bir silah değil bu. Oraya mı gitsem ben yine şeye gideyim ya. Benim ana görevden devam edeyim. Çok oyalanmak istemiyorum orada burada. Hemen gidip ana görevlerden devam edip oyunu bitireyim. Zaten zevkini çekiyorum bu Fallout'u zaten. Pek de seven var mı Fallout'u? İlla ki vardır. Ne malca malca konuştum ya. Ama çok popüler bir oyun değil Türkiye'de. Keşke olsa. Ay, o ne lan öyle, gördünüz mü? Neyse boş ver boş ver. Ananı sikeyim. Tamam abi tamam, özür dilerim abi. Tamam abi özür dilerim abi, özür dilerim. Abi özür dilerim, gelme üstüme daha. Ya bunları öldürerek aslında level'ımızı yükseltiyoruz var ya, level. Level çok önemli. Hep level arttırıyoruz. Level demek oyunu daha çabuk bitirmemiz demek. 2 saat düşündüm. Level demek ne demek? Level demek aha. Aa, biz onlar bana saldırmaz değil mi bunlar?
Kaç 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 kaç. Hayvanlara bak. Dur bir dakika, şurada bir insan var. Bana saldırmayın, o boynuzunuzu kopartırım sizin ha. Nerede? Şurada. Aa! Tamam koçum, bana saldırma koç. Aa! Vururum. Üstüme gelme. Tipe bakıyor. Tipe bakıyor. Neyse ben gidiyorum buradan ya. Hadi. Bölgenin size kalsın. La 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 la. Novaca gidiyoruz. Novaç'a gidiyoruz. Novaç'tan geri dönebilecek miyiz? Novaç'ta ne var? Ne yok? Gidelim bir Novaç'a bakalım. Allah rızası için bana bir Stimpak verin. O ne? Dumanlar yükseliyor. Hemen bir gidip bakalım. Olay yerine gidelim hemen hemen. Olay yerine gelmiş bulunmaktayız. Dumanlar yükseliyor. Harap edilmiş bir köy. Bakalım. Kim var kim yok. Keşfettiğimiz yer Newton. Aa! Sezar Lejyon. Sezar'ın Lejyonu. Düşman gözükmüyorlar. Hadi bir gidelim yanlarına. Dur yanlarına gideyim konuşayım ya. Abi ne yapmışsınız siz? Abi aga bunların ne suçu vardı böyle bu kadar insanın? Ama tabii kötülük tabii. En sevdiğim en kötülük kötülük kötü bir insan olduğum için. Hadi gel bakalım amına koyayım. Ne ayaksın oğlum sen öyle artist artist şeyler yapıyorsun. Öldürmeyeyim sizi ben şimdi burada. Selamünaleyküm reis.
Don't worry. I won't have you lashed to a cross like the rest of these degenerates. It's useful that you happen by.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi.
I want you to teach everyone you meet the lesson that Caesar's Legion taught here, especially any NCR troops you run across.
<laughs> Teşekkür ederim. Emredersin abi. Başım gözün üstüne. Emredersin. Tabii ki. Dediğini yapacağım abi.
Then I bid you
Dediğini yapacağım abi. Çok teşekkür ederim. Hürmetler dilerim. Çok mübarek insanlarsınız. Çok iyi insanlarsınız. Yani yaptığınız iyilikler, yaptığınız halka yaptığınız bağışlar bunun delilini gösteriyor. Bunun açıkça ortaya koyuyor. Teşekkürler. Neyse ben o zaman burayı terk ediyorum ya. Burada fazla oyalanmayayım ben.
Novaca geldik sayılır. Yakıp yıkmışlar ya. Vallahi yakıp yıkmışlar. Parçalamışlar. Şey yapmışlar. Ha, Novaç burasıymış ya. Tamam ya, anladım ben. Kim vuruyor bana? Hangi şerefsiz? Çakal çetesi üyesi. Aga bir bana bulaşmayın. Allah'ını severseniz bir bana bulaşmayın ya. Come on! Çok mu istiyorsun savaşmak? Aman koyacağım. Adamın kafadan indiririz kızım biz böyle. Sen bana bulaşma. Bana bulaşırsan şeyini alırsın aga. Söyleyeyim ben. Bıçak yok, deri zırh almana gerek yok, tamam. Fare eti. Viski. Çok da bir şey yokmuş aga. Gelip bana bulaşıyor ya. Biz yolumuza devam edelim bakalım. Nomaca doğru gidelim. Ben buraları hatırlamıyorum ya. Buralara kesin geldim de ben buraları hatırlamıyorum. Nerelerde ne yapıyorduk, ne ediyorduk hiçbir fikrim yok. Ay, akciğerim ağrıdı be. Alayını al, alayını. Hafif makine al. Aha, hafif makineli silah. Doldum, doldum, yine doldum ben. Bakalım büyük 226. Bir şeyler mi yesek ya? Su mu yok mu? Ha. Bu şarap içesim var. İç şarabı dayı. Aa, bağımlı olduk. Aa.
Şarap bağımlısı oldum aga. Ay ayağım. Allah kahretsin. Ayağımı kırdınız lan. Şerefsizsiniz oğlum siz. Şerefsizler ayağımı kırdılar. Kolum sakatlandı. Bir sesler geliyor bir yerlerden. Buralarda şey falan yoktur değil mi? Tuzak muzak yoktur buralarda. Aga öldürün şunu. Şşt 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 şşt. Şşt lan şşt. Size söylüyorum amına kodum.
They hardly even know how to fight. Had enough?
You like that?
Oğlum Sezar Legion.
They hardly even know how to fight.
You like that?
A fair kill.
Abi niye vurmuyorlar ya? Sezar Legion'un askerleri. Vurmaları lazım.
A fair kill.
Yine mi dolduk? Yapma ya. Şu boks eldivenini atayım o zaman. Tamam. Geldik mi biz ya şeye? Bizim görev neydi?
Ben buraya geldim. Burada hiç kimseyi bulamadım. Şimdi buraya gidiyorum. Anlamakta güç çektim şu anda. Şu an şu durumu anlamakta güç çekiyorum. Neden buraya geldim? Neden oraya gidiyorum? Demek burada bir şey bulamayınca. Dur bakalım. Hı, mükemmel. Abi yine mi doluyum ya? At şu dürbünü de at aga, dürbünü de at. At şu dürbünü de, tamam. Hay ben senin bir şeyler daha içeyim yiyeyim. Skoç. Dur bakalım buradan nereye gidiyor. İpin üstünden yürüyorum. Yel değirmeni. Yel değirmeni bu ne bu ne? Pervane mi? Yel değirmeni mi ne o? Çok çok değişik bir şey bu. Bakalım. Aa, bir yer daha keşfettik. Kurt boynuzun evi. Malzeme dolabı al. Dur şurayı bir araştıralım da. Sonra ben kapatayım oyunu ya. Aa, of, yine mi ya? Ne atayım ben aga bu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yok. Serseri tüfek. Cephane kutusu. Al. Tamam o zaman. Ben oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Novaç'a gideceğiz. Novaç'ta çok şeyler bekliyor. Çok önemli şeyler olacak. Kesin izleyin bu Novaç'taki bölümü. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bu kadar mal mal yorumuma rağmen beni hala izliyorsanız, sonuna kadar zaten videoyu izlediyseniz helal olsun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.